Şarkıyı kimler izledi? Klibi, şarkıyı izleyenler birbirlerine tıklasın. İzlemedim hemen gidip açıyorum diyenler üzerine. Ben de hazırlanayım. Bir doyarsam. İkrama bayılıyorum. Niye? Bugün saçlarımı toplasam mı ya? Klipteki gibi toplayayım mı? Bir tane toka lazım ama. Ay şey toka. Çengelli. Çengelli tokalarımı nereye koyduğumu hatırlamıyorum. Nereye koymuşumdur? Burada da yok. Dolaplarımı düzelttim. Şimdi de bulamıyorum işte. Bu yüzükleri takacağım. Çok tatlı yüzükler aldım kendime. Nereye koydum hatırlamıyorum. Sarı laleler, hep bahaneler. Çıkarmışım onu daha neler. Nerede benim tokam? Bulamadım işte. Normal tokayla toplayayım o zaman. Sonra çengel toka bulurum. Böyle toplayacağım. Zaten hava da sıcak. Seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. Ay. 1000 oldum. Lütfen gör. Tüm GKFC hesapları birbirini takip etsin. Hepiniz 1000 olun zaten. Herkes hemen 1000 olsun. Birbirinize destek olun. Saçımı topladığımda spreylemeyi seviyorum. Birazcık abartmış olabilirim. Bence güzel oldu.
Şimdi makyaj zamanı. Aynısı bende de var demiş. Spreyin mi? Sarıya dön. Sarı yapmak istemiyorum saçlarımı lütfen ya. Vallahi istemiyorum artık. Yeter. Sarı yapasım gelmiyor. Tam şimdi herkes televizyondan Sarı Laleler şarkısını açsın hadi. Herkes televizyonu Sarı Laleler yazsın. Arkadaşlar farkında mısınız? Trend 4'teyiz şu anda ve daha 24 saat olmadı şarkıyı yayınlayalı. Trend 1'i almamız lazım. Ve Trend 1'i 2 hafta 3 hafta kimseye vermeyeceğiz. Söz mü? Herkes şu an televizyondan Sarı Laleleri açsın ve telefonundan en az en az 10 kez yorum yapsın. Çünkü bana yorum sözü vermiştiniz. Bana yorum sözü vermiştiniz. Vallahi bir daha şarkı çıkartmam. Şarkı çıkartmayı çok seviyorum. O yüzden bu şarkımız Trend 1 olsun ki hemen yenisini yapayım. Şey oluyor böyle, yaptığım bir iş güzel sonuçlar doğurduğunda yine yapmak istiyorsun. Hemen yapmak istiyorsun. Yoksa tabii ki yine şarkı çıkaracağım ama mesela bu böyle Trend 1'de bir hafta 2 hafta kalsa ben emin olun o sırada şarkı çıkartmak için böyle daha da heyecanlanacağım. Çünkü yaptığın bir iş böyle başarı gördüğünde, güzel yorumlar aldığında tamam diyorsun yani doğru yapmışım. Demek ki doğru olanı yapmışım. Bu arada hiç kötü yorum yok gerçekten. Sarı Laleler klibinin altında hiç kötü yorum görmedim ben. Tüm yorumları hemen hemen okudum, kalpledim. Hepsine like attım. Bu arada sıradaki video yarın değil diğer gün 24 saat her şey pembe videosunu atacağım. Ondan sonraki video yani hangi gün çekerim? Pazartesi büyük ihtimalle çekimini yaparım. Editlerinizi izlediğim video olacak. Editleriniz derken Sarı Lalelere çekilen TikTok ve YouTube Shorts'a attığınız videoları, yani söylediğiniz videoları izlediğim bir YouTube videosu çekeceğim ve pazartesiye kadar en geç çekmeniz gerekiyor.
Ben kendime bir şey aldım. Sonunda. Sonunda aldım. Ben bundan almak istemiyordum. Çünkü bana çok böyle görünüşü kaliteli gelmiyordu. Saçma geliyordu. Bakalım kokusu falan nasıl? Birlikte deneyeceğiz. Ama çok abarttılar gerçekten bunu. O yüzden de alasım geldi. Kaç numarasını almışım ben? 12M yazıyor. Öyle mi numarası? Deneyelim bakalım. Çok böyle nasıl vişne suyu gibi. Çok tatlı. Bu hem yanak hem dudak değil mi? Dudaklara da sürebiliyorum. Bakayım. Yazmıyor dudak, yanak falan. Sürülüyordur. Şaka mı? Çok güzel. Bir dakika, bunun kokusu bir şeye benziyor. Bunun kokusunu ben aşırı şu anda bir şeye benzettim. Aşırı doğal böyle bir pembelik verdi. Güzel oldu bence. Ama sanırım biraz daha fazla sürmem gerekiyordu. Az sürdüm. Azıcık daha sürdüm. Ama ellerimde de kırmızılık bıraktı. Bunun kokusu çok tanıdığım bir kokuya benziyor. Bana çok tanıdık geldi kokusu. Neydi ya? Gül suyu. Gül suyu kokuyor bu, yemin ederim. Vallahi gül suyu kokuyor. Ve gül suyu kokusunu normalde sevmem. Ama buna yakışmış. Aşırı gül kokusu böyle. Gül suyu vardı ya eskiden, böyle büyüklerimiz damlatırdı misafirliğe gittiğimizde. Ama çok tatlı oldu. Çok aşırı doğal bir kırmızı oldu ama ellerime bakın. Bence bunu sürecek bir şeyin de olması gerekiyor. Bu böyle olmamalı. Elimle yedirmemeliyim bunu. Geçmiyor elimden. Ne olacak? Bence 850 TL'yi hak etmediğini düşünüyorum. Bu 850 TL gerçekten bence pahalı. Normal bir allık da kullansam aynısı olur diye düşündüm. Gerçekten abartıyor herkes. İnanmayanlara fiyatını göstereyim. 850 değilmiş. 890, 900 TL arkadaşlar.
Şeyde bu arada dudakta çok güzel durdu. Yalan yok. Sadece allık olarak kullandığımda ve dağıttığımda elimde de bunun kalması bence saçma ama kalıcılığı iyi. Yani yanakta da demek ki böyle elimdeki gibi geçmeyecek, kalacak. Beğendiniz mi? Beğenenler gülene tıklasın. Beğenmedik 900 TL etmez diyenler üzerine tıklasın. Ve çok sıvı, anladınız mı? Böyle ruj gibi değil. Hemen bu dökülür yani. Dudaktaki yapısını sevdim. Bu da burada yerini aldı. Arada bir kullanırız artık. Şeyi seviyorum. Farklı ürünler denemeyi seviyorum. Ah bir de şunların videosunu çekebilsem size. Ama dayanamıyorum. Gördünüz, daha aldım direkt açtım yani. Bende öyle şey yok böyle. Aman açmayayım biriktireyim falan yapamıyorum. Koyamadım bir türlü. Senin yerin neresi olsun? Sen şurada durur musun? <laughs> Beğendiniz mi gerçekten? Yanaktaki kırmızılığı çok aşırı doğal durdu. Bak aşırı sevdim gerçekten ama elimden geçmemesi şu an benim için sıkıntı. Çünkü böyle tişörtüm beyaz ya, tişörtümü ellediğimde ona da geçer diye korkuyorum ben şu an. Böyle olduğunda ben genelde kolonya sıkıyorum ve kolonya ile bunu çabuk temizliyorum. Ya da şu da olabilir. Benim göz makyaj temizleme suyum. Bence bu geçirir. Yanağımda kalsın, elimde kalmasın. Ama yapan da haklı. Elden geçen ama yanaktan geçmeyen bir şey nasıl yapacak? Demek ki elinizle yedirmemeniz gerekiyor. GKFC'de tanıdığın kişiler kim? Hepinizi tanıyorum. Hepinizi. Hepinizi ayrı ayrı tanıyorum ve çok seviyorum. Ben tüm Instagram'daki gruplara da geliyorum. Sizlerle iletişim halindeyim. Mesajlaşıyorum. O yüzden hepinizi tanıyorum. İletişimdeyim yani. Yıllardır GKFC'de olup da konuşmadığım yoktur. 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Herkes şu anda televizyondan Sarı Laleleri açabilir mi rica etsem? Şarkımız yayınlandı. Trend 4'teyiz. Trend 3'e girmiş mi ona bakın. Ben yayında olduğumdan beri. Herkes televizyondan Sarı Laleler yazsın, açsın. Trend 1'i almalıyız arkadaşlar. Trend 1 bizim hakkımız. Alacağız da. Bugün Trend 1 olmalı.
Açtım şu an dinliyorum demiş. Şarkıyı genel olarak beğendiniz mi? Yorumların hepsi çok güzel ama ben şu an mesela TikTok kitlesinin de yorumlarını merak ediyorum. Ben zaten YouTube yaptığım için YouTube'da herkes beni sevdiği için yorumların hepsi güzel. Evet ama TikTok'taki yani sizlerin de yorumunu merak ediyorum. Beğenenler gülene tıklasın. Daha güzel olabilirdi diyenler de üzerine tıklasın. Yorumlara girin, Sarı Lalelerin yorumlarına. Gerçekten kötü yorum yok ve herkes hani içinden gelerek ultra çok güzel yazmış. Yani böyle sıradan yorumlar değil. Klip çok güzel, dansçılar çok güzel. Her detaya bakmışsınız. Dansçıların dans edişi çok güzel. İşte şu saniyede şu oluyor falan. Detay detay yorumlar. Böyle rastgele yapılmış yorumlar değil. O yüzden çok mutlu oldum. Ultra mutlu oldum. Gerçekten teşekkür ederim yorumlarınız için. Ve hepsini de kalpledim, beğendim. Buradaki herkes de beğenmiş. 200 kişi de daha iyi olabilirdi diyor. Tabii ki daha iyi olabilirdi. Neden daha iyi olamasın? Daha iyisini de yapacağım zaten. Hayırlısıyla trend 1 olursak inşallah şu an, bugün. Hemen yeni şarkı geliyor. Hiç durmadan gerçekten. Direkt yeni şarkının adını size söyleyeceğim bu hafta hatta. Yaz geldi çünkü artık böyle şarkılar çıkarayım, siz de dinleyin. Okulu yok zaten. Ben de YouTube videosu çekmekten sıkıldım. Azıcık şarkı yapayım, olmaz mı? Bu arada sıradaki şarkımı kesinlikle slow istiyorum. Ağlayalım ya biraz. Azıcık göbek atalım vardı ya, azıcık ağlayalım biz de. Azıcık ağlayalım ya kliplerde. Şöyle slow hüzünlü bir şey istiyorum. Niye hep ayrılık şarkıları yapıyorum ama böyle şey mutluyum ayrıldığım için de, anladınız mı kliplerde? Bu arada hep taşırdım, hep taşırdım. Hep taştı. Şarkını ezberledim demiş. Teşekkür ederim ezberlediğin için. Demek ki beğendin ki ezberledin. Ezberlemesi çok kolay bir şarkı bu arada. Kimler ezberledi sorayım. Ezberleyenler gülene tıklasın. Hala ezberlemedim ama çok dinliyorum. İlla ki bugün ezberlerim diyenler de üzülene tıklasın. Şu masamda makyaj yapınca böyle pıtır pıtır oluyor ya buralar. Hiç sevmiyorum.
Yüzüklerimi açalım mı birlikte? Ezberledim diyor herkes. Çok tatlı. Ben seni yiyeceğim. Çok güzel. Çok güzel. Bakalım buradaki yüzük nasıl? Bunları Shein'dan aldım bu arada. Shein'dan çok güzel şeyler aldım ben ya. Ya ben kıyafet almıyorum. Shein'dan genelde böyle dekor ürünleri alıyorum. Mesela bu aynayı oradan aldım. Sonra bu masamdaki birçok şeyi oradan aldım. Mesela bunu oradan aldım. Böyle parfümlerimi falan koymak için. Bu yüzüklerim için bunu aldım. Birçok şeyi gerçekten oradan aldım ve bu tarz şeyleri daha çok seviyorum. Böyle farklı Türkiye'de bulamayacağım ürünleri oradan almayı seviyorum. Kıyafetler çok şey geliyor, standart geliyor. O yüzden artık oradan kıyafet almıyorum çok. Başka bir yer buldum. Belki onunla ilgili video çekerim. Bu daha güzelmiş. Oha, çok iyi. Aşırı güzel oldu. Bu arada ojelerimi yarın çıkaracağım. Normalde kalıcı oje vardı. Dün 24 saat her şey pembe videosu çekeceğimiz için kalıcı ojenin üstüne pembe oje yapmak zorunda kaldım. Ama yarın gidiyorum, tırnaklarım düzelecek. Şu an birazcık kötü görünüyor, kusura bakmayın. Ne o tırnakların hali falan yazmayın yani. Şimdi bu gloss oldu mu? Ben üstüne başka gloss yapayım mı bunun ya? Böyle mi kalsın yoksa? Masa turu yapar mısın demiş. Merak ediyor musunuz gerçekten? Göstereyim mi masamda olan her şeyi? YouTube'a yapayım bunu. Eğer merak ediyorsanız. Makyaj masam diye, masa turu diye. Ne var ne yok. İster misiniz? Güzel olabilir aslında. Bence. Ne? Pembe var bunda. Pembe far. Ya yanlışlıkla sürseydim temizlemeden. Herkes televizyondan Sarı Lalelerin klibini açsın, izlesin hadi. 10 kere izleyin ve en az 10 kere herkes yorum yapsın. Bir sürü kez yorum yapın. Çünkü trend 1 olmamız lazım. Şu an trend kaçtayız bakabilir misiniz Sarı Lalelere? Gamze Karta Sarı Laleler yazın YT'ye. Adını söylemeyeyim. Trend kaçız şu an? 3 mü? Şaka mı? 4'tük. 4 mü 3 mü? 4 mü 3 mü? 3 yazan var. Kalpten giderim. 3 olduk mu? 3 olduysak birazdan 2 oluruz. Sonra da 1 oluruz. Hadi. 3 mü 4 mü? 4'tük. 3. Ay 3 yazan çok kişi var. Bak ne olur beni kandırmayın. Vallahi kalpten giderim, bayılırım ya. Ama 4 sanırım. Sanırım 4 arkadaşlar. Sanırım beni kandırıyorsunuz şu an. Size gerçekten aşk olsun. Duygularımla oynuyorsunuz şu anda.
3 değilse ve siz 3 diyorsanız gerçekten yani aşk olsun, alacağınız olsun yani. 3 mü 4 mü, doğru söyleyin. Bakıp gelir misiniz? Ve herkes doğruyu söylesin. Şaka yapmak yok. Bak yalan söylemek demiyorum. Şaka yapmak yok. 4 4. 4 değil mi? Artık bir 3'e, sonra 2'ye, sonra 1'e yükselebilir miyiz? Artık bir trend 1 olabilir miyiz? Çünkü hak ettiğimiz o da. Ben bu Benetint'in üstüne dudak kalemiyle gloss süreceğim. Yapayım mı? Yoksa bugün bu mu kalsın? Bilemedim şu an. Yapmayayım ya. Bugün bunu yapmayayım. Çok güzel şeyler almıştım kendime ama yapmayacağım. Aa, bu da Benefit. Bu da Benefit. İkisinden de çok memnun değilim. Ne yalan söyleyeyim. Fiyatları çok gereksiz pahalı ve bak kaşımı hiç sabitlemiyor. Gerçekten. Sizce benim kaşımda mı bir sorun var? Daha iyi bir kaş sabitleyici mi almalıyım? Yani bu mu bozuk? Benim kaşımda mı bir sorun var? Hiç sabitlemiyor. İzleyin, tamam mı? Sabitleme konusunda sıfır ya. Sanırım kaşlarım kısa falan. Olmuyor çünkü. Sabitlenmiyor kaşlarım benim. Teşekkür ederim kalp için. Bak ikisi arasındaki farka bakın, bir fark yok. Çok fark olmuyor. Bence benim kaşımda bir sorun var. Benimkisi böyle sabitlenen kaşlardan değil sanırım. Ve burası full şu an sabitleyici lekesi oldu. Bitmiş olabilir. Daha yeni aldım. Yeni daha bu. Yani çok kullanmadım. O yüzden bitmemiş. Zaten içinde bayağı bir sıvı var. Onu hissediyorum. Ama sabitlemiyor yani. Kalmıyor kaşlarım böyle. Bunu kullanıp memnun olan var mı, gördünüz mü? Hiç sabitlemedi cidden. Hiç sabitlemedi şu an. Ben bunu o kadar sevmedim. Almayın. Paranıza yazık. Şunu da dudak için alabilirsiniz. Yanak için çok sevmedim. Bilmiyorum. Biraz daha yanaklarımı sürüp böyle bir yedirirsem ama o zaman da elimde kalıyor lekesi. Neyse, güzel güzel, tamam. Çok da kötülemeyelim.
Süremiyorum gözümün içine. Bir dakika, korktum. Teşekkür ederim. Meryem. Meryem'cim teşekkür ederim. Gözüm yandı. Gözümün içine bir şey değdirince ben kötü oluyorum işte. O yüzden korktum zaten. Şundan da süreceğim. Bu dudak dolgunlaştırıcı Sephora'nın. Kiko'nunkiler bu kadar dolgunlaştırmıyor ve yakmıyor. O yüzden böyle dudaklarımı yakmasını istediğim için bunu aldım. En yakını buymuş. Dudağınız bir saat yanıyor bunu sürdükten sonra. Abartısız gerçekten. Açtınız mı şarkımızı? Trend kaç diye bir sorabilir miyim? Trend şu an 3 diyenler gülene, 4 diyenler üzülene tıklasın. Doğruyu söyleyin. Gamzeciğim teşekkür ederim kalp için. Teşekkür ederim. Öpüyorum seni çok. Güzel oldu bence. Ya 3 diyorsunuz. 3 mü gerçekten? Herkes 3 demiş ankette. Değilse vallahi küserim size. Eğer 3 olduysa trend, o zaman 2'ye yükselmek için herkes şu an televizyondan açsın herkes ve yayını kapattığımızda direkt koşuyorsunuz ve bir sürü yorum yapıyorsunuz. Söz mü? Söz mü? Söz mü? Yoksa küserim. Sözse barışırım. Herkes en az 10 kez yorum yapıyor ve trend 1'e çıkmamız lazım. Aldım sözünüzü. Herkes şarkı çok güzel diyor. Teşekkür ederim. Gerçekten dünden beri o kadar mutluyum ki. Makyajım güzel oldu mu? Saçların çok güzel olmuş. Bugün toplamak istedim ya. Böyle gezeceğim. Ne giysem? Böyle çıkayım mı? Böyle güzel mi üstüm? Öyküyü fotoğraf çekimine götürüyorum. Öykünün Instagram'ına çok güzel fotoğraflar gelecek. Öykü için şimdi fotoğraf çekimine gidiyoruz stüdyoya. Atarım bugün kendi Instagram'ımdan.
Hemen Instagram'dan yana kaydırıp takip edip gelin unutmadan. Öykünün çok güzel fotoğrafları gelecek. Bize yok mu deyince yayında bir şey yesim gelmiyor. Yapmayın. Sıradaki şehir neresi? Şehir şehir gezip takipçilerimle buluşuyorum. Sırada büyük ihtimalle Bursa olabilir. Çünkü Bursa'nın İskender'i çok güzelmiş ve ben İskender çok seviyorum. Büyük ihtimalle İskender yemeye Bursa'ya gidebilirim. Bitirdim. Bitti. Saçım da bitti. Makyajım da bitti. Bu tişörtü giymeyi özlemişim. Bu bayağı eski bir tişört. Hatırlayanlar vardır illaki. Ama çok seviyorum bunu niyeyse. Beyaz ve mavi çizgili şeyleri seviyorum. Ama böyle çıkayım mı çok kararsızım ya. Üstümü değiştireyim mi böyle çıkayım mı? Fotoğraf çekimine gideceğiz. Bence bu şortla çıkabilirim aslında. Saçım güzel oldu zaten. Ben gidiyorum. Hepinizi kocaman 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 yapıyorum. Sarı lalelere gidiyoruz. Hep birlikte Mahzen'e. Gamze Karta Sarı Laleler yazıyorsunuz Mahzen kanalında. Şarkımız 4'te. Şu anda 3 diyorlar ama Trend 4'teydi ben yayın açarken. Trend 4'teyiz arkadaşlar. Bugün Trend 1 olmalıyız. Trend 1'i bırakmamamız gerekiyor. En az bir iki hafta Trend 1'in bende kalması gerekiyor. Bu şarkı o kadar güçlü ve güzel bir şarkı. Gücünüzü gösterin. Sizi çok seviyorum. Bak kapatıp direkt gideceğim ve tüm yorumları okuyacağım. Yeni yorumlar diye tıklayacağım. TikTok yayından geliyoruz. Baskın yazın, tamam mı? Hepsini like'lıyorum. Kapatır kapatmaz. Emin teşekkür ederim. Görüşürüz. Söz verdiniz yoruma. Herkes en az 10 yorum yapacak. Ben de like'lamaya gidiyorum. Ben de söz verdim. Hepsini like.